Evet, Kartepe'nin küçük zirvesine tırmanıyoruz. Az kaldı. bin beş yüz elli metre. Marmara bölgesinde en yüksek Uludağ. İkinci Kartepe. Herhalde üçüncü de burası olması lazım.
Bir el sallasınlar oradan. Tospikler. <laughs>
Buraya bir de bir şey açmışlar. Ne, buraya da mı verici dikecekler, ne yapacaklar?
Abi bence buraya gelmişler. Evet, aşağıdan yerimizi de gösterelim. İşte Karadeniz ıslığı çalıştı.
Sesim geliyor mu? Emrah'ın sesini duydum sanki.
Aynen geliyor abi.
Emrah! Aha, kupkuru odun.
Burada mı var?
Böyle odun arıyorduk biz.
Ah.
Odun lazım mı? Aman dikkat.
Yok abi yok. Dengeliyim ben. Şöyle yukarıdan alıyorum zaten.
Ulan yüksek yüksek dedik de şuralar daha yüksek gibi geliyor bana ya.
Abi yirmi dakikada geldik. yirmi dakika şu anda çekimle beraber.
Orada bir oyalandık az önce.
Yani on beş dakika falan sürüyor.
Bak şöyle vericiye, vericiye.
Ha, verici de gösterelim. Evet. Görüyorsunuz yaban hayatını. Yaşıyoruz burada.
Millet aşağıda kavruluyor. otuz iki otuz üç derece. Biz burada on sekiz derecelerde.
Bilmiyorum çıktığımız eğim kameradan ne kadar anlaşılıyor ama güzel çıkıyoruz, onu söyleyeyim size.
İniyoruz, çıkıyoruz.
<laughs> Aynen iniyoruz çıkıyoruz abi. Bakmayın biz şimdi alıştık yürü yürü. Normal insan burada bayağı bir yorulur yani. Yine bir zirvedeyiz.
Garajın beton duvarı gözüküyor burada.
Murat abi nedir bu zirvelerdeki mimari yapılar? Rüzgardan korunmak içindir dermişim. Yani canlarımız sıkılıyor, anlamadım ki. Arkasına sığınıyorlar herhalde abi, çok aşırı rüzgar olduğu için. Ne yaşıyoruz oğlum burada? Bunu yapacak kadar. Hayır, bunu burada yapmak çok kolay da. Yani tamam on kişi falan çok hızlı yaparsın bunu. Ama helal olsun. İşte yürüyüş demek bu demek arkadaşlar. Yürüyüş demek öyle bir kilometre yürüyüp evet yapmak değil yani.
Millet düz yolda asfalt yürüyor.
Ya orada herkes yürüyor abi. Kayalara basmanın bile bir tekniği var. Yani yorulmadan yürümek istiyorsanız. Yoksa burada ayağınızı burkarsınız.
Evet, Kartepe'nin küçük zirvesine çıktık. Altıoluk Yaylası'nın üstüne gittik. Çevreye baktık. Şimdi artık inişe geçiyoruz. Molla Yakup Çayırı'na doğru. Yaklaşık bir yüz metrelik bir irtifa var. Ama aşağıya doğru on dakikada ineriz herhalde.
İnşallah.
İnşallah. Ayımayı mağaraya gidecek miyiz bir daha?
Abi gideriz gideriz. Ben sevdim o mağarayı. En fazla girişinde ben dururum abi.
Evet. Birisi dışarıda beklemesi lazım.
Evet evet, senden ses gelmeyince <laughs> artık <laughs> her şeyi ararım yani.
Ama bizim bisiklet kaskı falan bulmamız lazım. Birilerinde varsa emanet almamız lazım.
Murat abi köpükten biz yaparız onu ya.
Burada nereye koyacağız?
Kurur abi, onun içinde de köpük var. Motor kasları içinde köpük var.
Bir bakayım kim arıyor.
Evet, bir telefon geldi.
Alo. Yaşıyoruz, dönüşe geçti. Biraz keyif yaptık, dinlendik. Siz çayları bitirmemişsinizdir inşallah.
Dönüş başladı. on dakikaya oradayız ya. Görüşürüz.
O güzelmiş.
Kaç tane? on tane var o. Farklı renklerde. Sarısı, işte yeşili falan.
Çok iyiymiş ya.
Bir akşama falan bir yere gittiğimiz zaman işte kışın falan onu bir atalım ya.
Aynen aynen olur abi. Ya akşam ateş yakmalı da gidebiliriz. Hani ailece de olur, yalnız da olur. Fark etmez yani. Çünkü gece daha bir farklı oluyor şey. Yani ambiyans çok farklı oluyor buraların.
O
Ya insan yorulmaktan korkuyor ama yorulurken de tatlı bir yorgunluk bu.
Aynen.
Ben o yüzden yani zorluyorum kendimi bazen. Mesela benim kilom fazla normalde, yürüyüşçü değilim ben. Ama çıkınca kendini çok iyi hissediyorsun.
Şöyle bir kütüğü yuvarlaya yuvarlaya inelim mi?
<laughs> Ah Murat abi.
Orada bir tane büyük var.
O çıkmaz sanki oradan ya. Arkadaşlar şu kütüğü diyor bu arada.
O kütüğü yuvarlar dedim aşağıda birisi geliyorsa gider orada.
<laughs> Ha bu kütük için vinç lazım yemin ediyorum. <laughs> Çıkarsak o var ya buradan aşağı nasıl iner belli değil. Ya pick-up alırsak abi zaten bizi buralar kesmez. Ben sana söyleyeyim. Hele o karavanlı maravanlı pick-up alırsak biz bittik yani.
Odunu yuvarlayalım. Odunu yuvarlayalım.
O zaman bizi var ya buzullardan getirirler en son. Murat abi yuvarla. Evet yardım edeyim. Yardım edeyim tabii ki.
Aha.
Oo testere. Güzel.
Testerem oldu.
Unutmuşlar.
Küçükler.
Unutmuşlar. Güzel o. Marka iyidir.
Bakayım bir.
Beraber çeker miyiz?
Oo, bir yerine kımıldamaz.
Daha küçüğü yok mu lan? Lan ne güzel odunlar varmış ya burada. Ben. Neyse Molla Yakup Çayırı'na geldik.
Yolu kötü olduğu için Kuzuyayla'dan sonra pek millet bu tarafa vurmuyor ama bilen geliyor. Molla Yakup Çayırı. Hafta içi bayağı tenha. En fazla işte bir iki aileyi görürsünüz. Hafta sonu biraz kalabalık oluyor. Ee, Kuzuyayla'dan sonra yaklaşık bir üç kilometre bir yolu var. Bundan sonra da Verici'ye, yani Kartepe'nin zirvesine bir iki kilometre yine bir bozuk yolu var. Yani gelmeyin buraya. Tamam mı? Gelip de kalabalıklık <laughs> yapmayın. Biz gelelim sadece.
Evet. Yolu inşallah yapılmaz diyelim.
Evet, yolu kötü, girmeyin.
Ya da geliyorsanız da lütfen çöpünüzü aynen geldiğiniz getirdiğiniz gibi <laughs> yani götürün yani arkadaşlar.
Toplayın.
Kesin yani bu. Nefret ediyorum bak, bir sürü küfür ediyorum, haberiniz olsun. Karda görüp de Aynen ya. Her yer obruk.
Konya'nın dev obrukları gibi değil ama.
Yok.
Ama her an yürürken bizim başımıza da gelebilir yani.
Neyse çok fazla çökmeyeceğiz gibi geliyor. Bir tane daha obruk. Çok ilginç ya. Köstebek mi çok var burada anlamadım ki ben.
Köstebekle alakası yok ya. Suyun çekilmesiyle alakalı.
Ha.
Yer altında o sular bir ağırlık kaldırma kuvveti yapıyor. Su çekilince çekiyor.
Buz muz tanımıyor.
Sen zayıfladın ya küçük ya.
He, on kilo verdi.
Ama maşallahınız var hocam ya. Hala ayaktasınız ya.
Ya biz bir beş on kilometre daha yürürüz ya.
Vallahi çok iyisiniz hocam ya.
Bak.
Maşallah. Silahımı buldum.
Testere.
Testere buldunuz ya. Testereyi buldunuz mu?
Bulduk.
Yukarıda birini mi kestiniz yoksa?
Benim arabada yok. Testere filmini canlandır.
Evet.
Evet arkadaşlar, kamp yerimize geldik.
O gayet de güzel ha.
Aa, kamera da var.
Yakmışlar sanki orayı mı?
Tabii abi. Ha, o kadar yol çıkıyorsun.
Değil mi?
Değmesi lazım.
Bu tembelleri de çekiyor musun?
Tembelleri çektim abi.
Nereden nereye yürüdünüz? Şuradan şuraya, oradan buraya.
Yok, biraz açıldı.
Aynen. Şuraya kadar şuraya kadar yürüdüm.
Sizi karşılamak için gittik de geciktiniz.
Oraya kadar gittiniz mi?
Aha.
Ama siz yoktunuz. Ama kıymet.
Ha, o kadar bekleyemediniz yani.
Sıcaktı be abi güneş.
Abi yukarı bir aşağı yürüseydiniz düz yolda.
Ama şimdi aradık dedik nereye?
O kadar dik eğimler var ki yukarıda. Bir çıkarken nefesimiz kesildi. Benim kesildi yani. Ama açıldım, ondan sonra istediğin kadar yürü yani.
Ya yukarısı çok uzak değildi. Biz şey yaptık, oradan çaprazdan o Altıoluk Yaylası'na gitmiştik ya, onun üstüne doğru yürüdük.
Siz yön değiştirdiniz değil mi?
Yön değiştirdik, evet.
Çıktığınız yerden gelmediniz.
Hmm.
Ama oradan ses geliyordu herhalde buraya net. Emrah Emrah diye bağırıyor.
Bağırıyordunuz, bağırıyordunuz.
Aha, ses geldi.
Yani sizi gördüğümüzü bir türlü inandıramadık size.
Aynen yankı yapıyordu.
En son çıkıyor masanın üstüne.
Çay var mı çay?
Senin
Çay vallahi
Çay var mı?
sesini duydum zaten.
biz e, sen çay, çay dokunmadık.
<laughs> Orada
Hadi ya.
İçmedik de yani e, o şeyi koruyor mu?
bağırdı aşağıya. Kimse kimse dedi.
E, bayağı eski ya onun için.
Korur korur. Fena değil. Fark etmez abi bu saatten sonra, baksana terledik ya, yeter. Vallahi çok iyi. Hadi arkadaşlar.
Hadi.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle. <laughs> Murat abi bir el salla şuraya. <laughs>